Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte D M S S aygıt paylaşımı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte D M S S uygulamasını açıyorsunuz. Cihaz ve aygıt paylaşımına dokunun. Bu kısımdan işleminizi yapabiliyorsunuz. Aygıtınızı yani kimseyle paylaşmak e, istemiyorsanız buradan bunu seçmezsiniz. Fakat başka kişilerle e, bu paylaşımı yapmak istiyorsanız ekrandaki aşamaları teker teker takip edeceksiniz. Genellikle bu e, hesap ayarları menüsünde yer almaktadır. İşte aygıtlarım sekmesinden de bunların paylaşım seçeneğini dokunabilir e, ve işleminizi e, bu şekilde sürdürebilirsiniz. D M S S uygulaması biliyorsunuz son derece kullanışlı uygulama listesinde yer almaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.